Digi Pro altı bölü yedi panosu, web kamerası, masaüstü.
Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün sizlere A D B programını kullanarak Samsung Metinden Konuşmaya motorundan nasıl kurtulabileceğinizi anlatacağım. Samsung Metinden Konuşmaya motorunun orijinal ve sistemde yüklü gelen sürümünden mod-, modifiye ettiğim A D B programı sayesinde kökten kurtulabileceğiz. Bunun için önce telefonumuzun ayarlar bölümüne giriyoruz. Daha sonrasında <clears throat> ayarlardan telefon hakkında bölümüne tıklıyoruz. Buradan yapım numarası, pardon, e, eksik anlattım. Telefon hakkında bölümüne girdikten sonra, e, yazılım bilgileri bölümüne giriyoruz. Buradan yapım numarasına tıklıyoruz. Ama ya-, yapım numarasına yedi kere ard arda tıklamamız lazım ki geliştirici seçenekleri açılsın. Bu aşamadan sonra bir adım geri gelip, e, ayarların en altından geliştirici seçeneklerine giriyoruz. Girdikten sonra geliştirici seçeneklerinden U S B hata ayıklamayı etkinleştiriyoruz. Daha sonra telefonumuzu U S B kablo aracılığıyla bilgisayarımıza bağlıyoruz. Her ihtimale karşı telefonumuzun ekranını açık bırakıyoruz. Telefonumuzun ekranı açık kalsın ki hem U S B bağlandığında hem de biz işlemleri yaparken telefonumuzun bize soracağı sorulara izin vere-, verebilelim. Telefonumuzu ekranı açık bir şekilde U S B kabloyla bilgisayara bağladıktan sonra A D B Samsung T T S nokta zip dosyasını telefonumuzun hafızasından bilgisayarımızın masa üstüne kopyalıyoruz. Ben masa üstüne kolay bulabildiğim için kopyaladım. Ee, siz artık nereden rahatça bulabilecekseniz oraya kopyalayabilirsiniz. Sonra zip dosyasını ayıklıyorsunuz. Bilgisayarın kendi zip oluşturma ve açma programı var. Dosyaları ayıklamak ve klasörü görüntülemek için gayet yeterli. Yine de isterseniz R A R veya yedi zip benzeri bir program kurabilirsiniz. Dosyaları ayıkladıktan sonra öncelikle A D B Samsung T T S klasörüne giriyoruz. Buradan izin nokta bat dosyasını yönetici olarak çalıştırıyoruz. Bunu yaptığımızda telefonumuz bize bir soru soracak. İzin veriyoruz. Eğer olmazsa, yani telefonumuz bize soru sormazsa yönetici olarak çalıştırmak işe yaramamış demektir. O halde normal düz şekilde sadece üstüne tıklayarak çalıştırıyoruz. Daha sonrasında e, dosyaların en altında stop Samsung T T S nokta bat dosyası var. Bunu üstüne tıklayarak çalıştırıyoruz. Bu Samsung metinden konuşmaya motorunu durdurmaya ve devre dışı bırakmaya yarar. Bunu yaptıktan sonra yine dosyalarımızın içinde uninstall Samsung T T S nokta bat dosyası var. Bunun üzerine tıklıyoruz. Bunun üzerine tıkladıktan sonra ee, telefonumuz bize U S B ile alakalı bir soru soracak. Fazla bekletmeden evet diyerek izin veriyoruz. İzin verdikten sonra bilgisayarımızda A D B programı bazı işlemler gerçekleştirecek. Bunu kullandığımız ekran okuyucusu N V D A veya JAWS fark etmez. Okuyabilir veya okumayabilir. Bende okumuştu. Siz de okumazsa bende niye okumuyor? Benim ekran okuyucum niye işlemleri okumuyor? Acaba ben başarısız mı oluyorum diye düşünmeyin. Bazen okunur, bazen okunmaz. Daha sonrasında A D B programı size işlemin bittiğine ve herhangi bir klavyenizden herhangi bir tuşa basıp programdan çıkabileceğinize dair bir bildirim gösterene kadar arkanıza yaslanın ve A D B'nin işini bitirmesini bekleyin. Daha sonra A D B işini bitirdiğinde size işlemlerin tamamlandığını ve klavyenizdeki herhangi bir düğmeye basarak programdan çıkabileceğinizi söyleyecektir. Bu işlemi yaptıktan sonra, yani işlemler bittikten ve klavyenizdeki herhangi bir tuşa basarak programdan çıkış yaptıktan sonra artık bilgisayarla bir işimiz kalmıyor. Telefonumuzun U S B bağlantısını bilgisayardan kesebiliriz. Şimdi ayarlar, dil ve giriş, metinden sese veya ayarlar, erişilebilirlik, metinden sese. Her iki yolda aynı yere çıkıyor. Artık nereden açmak kolayınıza geliyorsa metinden sese ayarlarına girin. Metinden sese ayarlarına girdiğinizde Tercih edilen metin okuma motorları arasında modifiye edilmiş Samsung metin okuma motorlarından başka bir Samsung metin okuma motoru göremeyeceksiniz. Bu da şu anlama geliyor. Orijinal Samsung metinden konuşmaya motoru telefonunuzdan silinmiştir. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca programı geliştiren kişinin de eline, koluna, emeğine sağlık. Ancak daha fazla detaylı bilgiye sahip değilim. Mesela e, telefonunuzu formatladığınızda bu e, root atmaktan, baştan yazılım yüklemekten falan bahsetmiyorum. Onlarda bu işlem iptal olabilir ama normal bir biçimde telefonunuzu formatladığınızda Samsung metinden konuşmaya motoru telefonunuza geri gelir mi, gelmez mi? Bunun hakkında bilgi sahibi değilim. Yine Galaxy Store'dan Samsung metinden konuşmaya motorunu indirebilirsiniz. Hani pişman oldunuz diyelim yaptığınız işlemden. Gerek telefonunuzun orijinalini bozmak istememenizden ötürü ki telefonunuzun hiçbir şeyini bozmuyorsunuz. Sadece artık stabilitesini kaybetmiş ve sağlıklı çalışmayan ve sağlıklı çalışmasından da ümidimizin olmadığı bir programı telefonumuzdan silmekten başka hiçbir şey yapmıyoruz ama gerek telefonunuzun orijinalini bozmayı istememenizden ötürü, gerekse de başka bir sebepten ötürü Samsung metinden konuşmaya motorunun orijinal sürümünü telefonunuza yeniden kazandırmak isteyebilirsiniz. Rahatlıkla Galaxy Store'a girip T T S yazıp arama çubuğuna arattığınızda Samsung metinden konuşmaya motorunu bulup ki üzerinde Samsung T T S metinden konuşmaya yazar, yükle düğmesine basarak yeniden Samsung metinden konuşmaya motorunu telefonunuza kurabilirsiniz. Ancak kurulum işleminden sonra tekrar Samsung metinden konuşmaya motorunu telefonunuzdan silmek istediğinizde uygulama telefonunuza yerleşiyor mu, silinmiyor mu? Ya da herhangi bir dışarıdan gelen uygulama gibi istediğiniz kadar yükleyip istediğiniz kadar kaldırabiliyor musunuz? Bu konu hakkında bilgi sahibi değilim ve denemedim. Denemeyi de düşünmüyorum. Bir daha orijinal Samsung metinden konuşmaya motorunu telefonumun yanından, yöresinden geçirmeyeceğim. Çünkü o iğrenç bir program. Ancak ee, telefonunuzu formatladığınızda orijinal Samsung metinden konuşmaya motoru yeniden telefonunuza geliyorsa sorun değil. Tekrar A D B'yi bilgisayardan çalıştırıp yeniden Samsung metinden konuşmaya motorunu silebilirsiniz.
Veya Galaxy Store'dan Samsung Metinden Konuşmaya motorunu geri yüklediniz diyelim. Sonra bir sebepten ötürü yine silmek istediniz diyelim. Ve silinmiyor diyelim. Hiç sorun değil. Tekrar bilgisayarın başına geçip A D B'yi çalıştırıp Samsung Metinden Konuşmaya motorunu telefonunuzdan kökten bütün bileşenleriyle birlikte silebilirsiniz. Ben bu iğrenç Samsung Metinden Konuşmaya motorundan kurtulmayı başardım. Allah da kurtulmak isteyen herkesi kurtarsın. Bu programı hem gruplarımızda hem de bu videonun açıklamalar kısmında indirme adresi şeklinde paylaşacağım. Gruplarımızın dosyalar kısmına gönderdim. Oradan ee, gerek Azerbaycanlı kardeşlerimizin, Azerbaycanlı dostlarımızın oluşturmuş olduğu teknoloji kanalından, gerekse de ee, başka kanallardan ki illa paylaşılacaktır. Ee, paylaşılmazsa ben o diğer kanallara da gönderirim. İzin alarak, tabii izin almak suretiyle programı bulup indirebilirsiniz ben paylaştığımda. Azerbaycanlı dostlarımızın kanalında paylaştım. Teknoloji Telegram kanalında. Oradan bulup indirebilirsiniz. Diğer kanallarda da gözlemleyeceğim, bakacağım. Bu dosyayı diğer kanallara başkaları gönderiyor mu, göndermiyor mu bakacağım. Göndermiyorsa izin almak şartıyla e, izin çerçevesi içerisinde programı diğer gruplara göndereceğim ve böylece ister Telegram gruplarından, isterseniz de bu videonun açıklamalar kısmındaki indirme bağlantısından A D B Samsung T T S nokta zip dosyasını indirip siz de bilgisayarlarınızın yardımıyla Samsung Metinden Konuşmaya motorundan kökten kurtulabilirsiniz. Bu A D B uygulaması daha önce paylaşıldı ancak bu A D B uygulaması amacı Samsung Talkback'i silip telefonlara Google Talkback yüklemek. Samsung cihazlarına Samsung Talkback'i değil, Google Talkback'i yüklemek. Ama ben bu A D B'yi indirdim. Uzun süredir düşünüyordum zaten. Ee, ben bunun komut dosyalarıyla uğraşırsam, bunun komut dosyalarında oynama yaparsam, bunu Samsung Talkback'i değil de Samsung T T S'yi silecek şekilde ayarlayabilir miyim diye uzun süredir düşünüyordum. Ancak bilgisayarım olmadığı için yapamıyordum. Sürekli ertelemek zorunda kalıyordum. Bilgisayar aldım çok şükür. Ee, Sizin de bildiğiniz üzere bilgisayar aldıktan hemen sonra yapmadım tabii. Önce bir bilgisayarımı tanımaya çalıştım. Tanımaya çalıştım derken hani ne yaparsam bilgisayarım yavaşlar, neyi yapmazsam bilgisayarım yavaşlamaz, ne yaparsam bilgisayarımda sorun olur, neyi yapmazsam bilgisayarımda sorun olmaz diye önce bilgisayarımı, aldığım cihazı tanımaya çalıştım. Bütün bu tanıma süreci bittikten sonra kesin kararımı verdim. Dedim ki ben bu A D B'nin komut dosyalarıyla oynayacağım. A D B'nin komut dosyaları üzerinde oynama yapacağım. Ve bu A D B'yi Samsung Talkback'i değil, Samsung T T S'yi silecek şekilde modlayacağım diye düşündüm. Ve, ee, bu modifikasyonu yaptım. Açıkça söylemek gerekirse çalışacağından çok da ümitli değildim. Ama çok şükür çalıştı ve Samsung Metin'den konuşmaya motorundan kurtuldum. Bundan sonra kaç tane telefon alırsam alayım ki Samsung'dan başka cihaz almam, kendi şahsi düşüncemi paylaşıyorum. Hepsinden de cihazı kullanmaya başlamadan önce bu program sayesinde Samsung T T S'yi kaldırırım ve modifiye edilmiş Samsung T T S'yi kurarım. Aslına bakarsanız, ee, orijinal Google Metin konuşma motorunu da silecektim. Bu A D B'yi Google T T S'nin orijinal sürümünü silecek şekilde de modlayacaktım. Ama Google Metin okuma motoru artık kapsamlı bir uygulama oldu. Sadece Google Metin konuşma motoru değil, Google Ses Tanıma ve Sentez hizmeti oldu. Yani ses tanımayla birleştirdiler Google T T S'yi. Yani yine silerim, sorun olmaz ama Google Metin okumayı, Google Metin okumanın orijinal sürümünü silersem bu sefer ses tanıma özelliği çalışmayabilir. Hani YouTube'da, Google Chrome'da, başka yerlerde sesimizle arama yaptığımız ya da sesimizle mesaj yazdırdığımız özellik çalışmayabilir. Zararı yok, kalsın. Google T T S'yi silmeyeceğim. Ama, e, Samsung T T S'den kesinlikle kurtulmam lazımdı ve çok şükür kurtuldum. Dediğim gibi bu programı her yerde mümkün olduğunca paylaşacağım. İsteyen Telegram gruplarımızdan, isteyen de bu videonun açıklamalar kısmındaki dosya T C linkinden indirebilir. Ee, bugünkü içeriğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Her şeyin gönlünüzce olmasını dilerim. Hoşça ve sevgiyle kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle.
Bu arada A D B hakkında bilgi sahibi olanlar için de şunu söyleyeyim. Ee, yani A D B'nin hiçbir e, komutunda değişiklik yapmadım. Yani kullanım açısından hiçbir komutunda değişiklik yapmadım. Yani A D B'yi Samsung Talkback'i silmek için nasıl kullanıyorsanız benim modifiye ettiğim A D B'yi de aynı şekilde kullanabileceksiniz. Kullanım açısındaki, e, kullanım alanındaki hiçbir komutun üzerinde en ufak bir değişiklik yapmadım. Bunu istesem de yapamazdım zaten. O kadar derin bir araştırma ve geliştirme bilgisine sahip değilim. Ee, daha önce gruplarda ve kanallarda paylaşılan ve Samsung Talkback'i silmek için kullanılan A D B'den hiçbir farkı yok kullanım açısından. Samsung Talkback'i silmek için kullandığınız A D B'yi, A D B hakkında bilgi sahibi olanlar ve A D B'yi kullanmayı bilen insanlar için, A D B'yi kullanan insanlar için söylüyorum. Samsung Talkback'i silmek için kullandığınız A D B'yi, A D B'den bunun en ufak bir farkı yok. Tek bir farkı var, o da şu. Bu Samsung Talkback'i değil, Samsung T T S'yi siliyor. Yoksa kullanım açısından Samsung Talkback'i silmek için kullandığınız A D B'yi nasıl kullanıyorsanız bunu da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Keyifli kullanımlar ve iyi paylaşımlar dilerim.
Talkback açık. Talkback menüsü. Ekranın başından başlayarak oku. Sonraki öğeden başlayarak oku. Son söylenen ifadeyi kopyala. Son söylenen ifadeyi harf harf kodla. Son söylenen ifadeyi tekrarla. Ekranı gizle. Talkback ayarları. Metin okuma ayarları. Telefon, metin okuma. Tercih edilen motor. bir bölü altı listede. Tercih edilen motor. Tercih edilen motor. Radyo düğmesi seçili değil. Google ses tanıma ve sentez hizmeti. Radyo düğmesi seçili. Erişilebilir. Talkback kapalı.